Efendim merhabalar, yine sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Evet, dün Türkiye 104 emekli amiralin cumartesi gecesi yayımladıkları Montrö bildirisiyle adeta alt üst oldu. Şimdi dün sıcağı sıcağına yaptığımız değerlendirmede demiştik ki bundan sonra Türkiye'de hiçbir şey, özellikle siyasette eskisi gibi gitmeyecek. Siyasetin bütün taşları yerinden oynayacak. Gerçekten yapılan açıklamalar bugün biraz daha netleşti. Hem İYİ Parti cephesinde hem Cumhuriyet Halk Partisi yani muhalefet cephesinde, Millet İttifakı'nda ve tabii ki iktidar cephesinde de önemli gelişmeler vardı. Bütün bunları ayrıntılarıyla vereceğiz. 104 emekli amiralin açıklamalarına yönelik yaklaşımlar biraz daha netleşti. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Ama ondan önce biliyorsunuz gözler saraydaydı. Öğleden sonra saat 15.20'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında ve ilgili bakanların katılımıyla bu bildiriye yönelik bir toplantı yapıldı. Toplantı 2 saat 10 dakika sürdü ve o toplantının bitiminden sonra Erdoğan çok önemli açıklamalarda bulundu. Dilerseniz o toplantıda neler söylendi hemen sıcağı sıcağına dinleyelim.
Tartışmaları ayrıntılarıyla değerlendirdik. Her şeyden önce bir gece yarısı gerçekleştirilen bu eylem hem üslubu hem yöntemi hem de yol açacağı açıkça belli olan tartışmaları itibariyle kesinlikle art niyetli bir girişimdir. Emekli amirallerin vazifesi 104 tanesi bir araya gelerek siyasi bir tartışma konusunda darbe imaları içeren bildiriler yayımlamak değildir.
Evet, beklendiği üzere iktidar cephesinde de işte bu açıklamaya darbe iması adı altında Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ilk yorum yapıldı ve bakın Erdoğan neler söyledi. Erdoğan, amirallerin bildirisi için kesinlikle art niyetli bir girişimdir. Emekli amirallerin vazifesi 104'ünün bir araya gelerek darbe imaları içerecek bildiriler yayınlaması değildir. Çok önemli, sarıklı amiral münferit bir olaydır diyor Erdoğan. Emekli amirallerin bildirisine de konu olan sarıklı amiralle ilgili olarak Erdoğan, TSK'nın disiplin anlayışıyla bağdaşmayacak fotoğraf veren askere olumlu bakmadık, bakmayacağız. Erdoğan münferit olduğu açıkça bellidir diyor ve devam ediyor.
Türkiye Kanal İstanbul sayesinde İstanbul Boğazı'ndaki ağır deniz trafiği yükünü hafifletirken Montreux'deki sınırlamaların dışında tamamen kendi egemenliğinde bir alternatife kavuşmuş olacak diyor ki bu da bu açıklamada bir kez daha büyük tartışmaları beraberinde getirecek. Kanal İstanbul'la ilgili, çünkü işte dünkü Montreux bildirisi de yine Kanal İstanbul'la bağlantılıydı. Devam ediyoruz. Bu bizim egemenlik mücadelemizdir diyor Erdoğan ve devam ediyor. Milleti ve milletin seçtiği yönetimi tehdit edenlere hadlerini yine milletimizle bildireceğiz. Montreux'den çıkmak gibi bir niyetimiz yok. Ama gelecekte bu ihtiyaç ortaya çıkarsa her sözleşmeyi gözden geçirmekten çekinmeyiz. Bunları da uluslararası tartışmaya açarız. Evet, aynen söyledikleri bu ve bakın dün 104 emekli amiralin, yani hayatları, ömürleri bu işte geçmiş, denizlerde geçmiş ve süreç içerisinde başta Montreux olmak üzere Türkiye'nin uluslararası benzer sözleşmelerdeki yerini çok iyi kavramış bu isimler işte şu yaklaşım nedeniyle, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tartışmaya da açabiliriz yaklaşımı nedeniyle Montreux bildirisini kaleme almışlardı. Bakalım şimdi Erdoğan'ın bu sıcağı sıcağına yaptığı açıklamadan sonra ne olacak? Peki ne olacak dedik ama bugün olanlar oldu ve sabah saatlerinde işte bu bildiriye imza atan 104 emekli amiralden 10'u gözaltına alındı ve şu anda Emniyet Genel Müdürlüğü'nde sorguları devam ediyor. Peki kimler gözaltına alındı? Ergun Mengi, Atilla Kezek, Alaaddin Sevim, Cem Gürdeniz, Nadir Hakan Eraydın, Bülent Olcay, Kadir Sadıç, Türker Ertürk, Turgay Erdağ ve Ali Sadi Ünsal. Bunlar gözaltına alındılar. Atilla Kıyat, Engin Baykal, Cemil Şükrü Bozoğlu ve Mustafa Özbey ise ifadeye çağrıldılar ve tabii bugün yine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama geldi ve açıklamada sabah yapılan gözaltılarla ilgili bilgi verildi ve ortaya şu çıktı. Yapılan, yani Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma TCK'nın 316. maddesine dayandırılıyor. Peki bu ne? Bu anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar bunu içeriyor. Yani emekli amirallere bu madde üzerinden sorgu yapılacak ya da işlemler bunun üzerinden gidecek. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamada. Bakın bugün yine sıcak bir gelişme, emekli amirallere bildirinin hazırlanma sürecinden, yayınlanan son içeriğinden, yayınlanacağı tarihten ve saatten haberdar olup olmadıkları sorulacak. Ki şu anda emniyette devam eden sorguda da bunlar soruluyor. Yani basına yansıyan bilgi ve devam ediyoruz. Ne demiştik dün? Montrö bildirisi Ankara'da siyasetin gündemini alt üst edecek. Siyasetin taşları yerinden oynayacak ki ilk o yerinden oynatma İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den geldi ve bildiriyi zevzeklik olarak tanımladı. Bu açıklamanın hemen sonrasından şu saate kadar hem sosyal medyada hem de siyaset arenasında bu zevzeklikle ilgili eleştiriler, tepkiler birbiri ardına geldi ve ilginçtir, en büyük tartışmada İYİ Parti'nin içinde gerçekleşti. İstifalar var, tepkiler var. Özellikle Yavuz Ağıralioğlu'nun dün yaptığı bu bildiri darbe iması taşıyor açıklamasına partinin, İYİ Parti'nin içinden de tepkiler var ve istifalar geldi. Peki şimdi bu CHP'de nasıl yankı buldu? Yani CHP bu bildiriye nasıl bakıyor? Bizim dün yaptığımız yorum, analiz doğru çıktı. Yani bir mağduriyet söylemi, bir mağduriyet edebiyatına sığınacaklar. Bu böyle bir olasılık var. Yüksek bir olasılık. İşte bugün CHP sözcüsü Faik Öztrak bakın düzenlediği basın toplantısında İYİ Parti'den gelen açıklamaların tamamen tersinde neler söyledi. Gerçi şu sizinle paylaşacağımız metnin sonunda amirallere ilişkin de birkaç söz var ama temel yaklaşım şu. Erdoğan yeni bir darbe mağduru oyununun perdesini açtı diyor CHP sözcüsü Faik Öztrak. Biz kabak tadı veren bu tiyatroyu çok izledik. Milletimiz de Erdoğan'ın sahte gündemler ve algı operasyonlarıyla milletin gündemini çalmasından artık bıktı. Erdoğan Ayasofya baş imamı şeriat istediğinde, faize ve İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıktığında buna ses çıkarmıyor. Ama içlerinde Mavi Vatan'ın müellifi olan 15 Temmuz'da FETÖ ile göğüs göğüse çarpışmış emekli amirallerin yaptığı bir açıklama darbe yapmak için bir araya gelmek oluyor. Tüm bu organize işler işsizlikten, yoksulluktan, salgından bunalmış milletin gerçek gündemini karartmak için yapılıyor. Emekli amirallerin yaptığı paylaşımın yöntem ve şekli elbette eleştirilebilir ama bu metinden darbe çıkarmak ayrı bir hüner ister diyor Faik Öztrak ve son söz, Türkiye'de darbe olmasın istiyorsanız emekli amirallerden değil sarıklı amirallerden çekineceksiniz. İşte CHP'nin yaklaşımı. Yani İYİ Parti'den gelen açıklamaların epeyce dışında o son sözlerde, yani yöntem ve şekli eleştirilebilir kısmı dışında İYİ Parti ile benzeşmeyen açıklamalar. Bunun Millet İttifakı içerisinde derinleşme ihtimali söz konusu bir sorun olacağı şimdiden görülüyor. Acaba bu sorunun üstesinden gelecek mi CHP ve İYİ Parti? Çünkü bilindiği gibi işte bir seçim sürecine girildi ve bu seçim sürecinde 104 emekli amiralin bu Montrö bildirisi de büyük ihtimalle belirleyici olacak sonuca doğru giderken. Ve devam ediyoruz. Gazeteci İsmail Saymaz. Bakın, istihbaratı güçlü isimlerden biri, bilgi kaynakları. Emekli amirallerden bazılarıyla görüşmüş ve şunu yazıyor. Birkaç hafta boyunca ele almak gerekiyor. Birincisi, amiraller bildiride iki başlığa dikkat çektiler. Birincisi Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili. Kanal İstanbul bağlantılı olarak buna ilişmenin ulusal güvenliği tehdit edeceğini söylediler ki Erdoğan az önce yaptığı açıklamada Montrö Sözleşmesi'ni gerekirse uluslararası arenada yeniden tartışmaya açabiliriz dedi. Emekli büyükelçilerin bu konuda görüşü neyse, çünkü buna ilişkin Kanal İstanbul ve Montreux'e ilişkin de emekli büyükelçilerden, yani amirallerden önce bir açıklama gelmişti. Onlar da bir paylaşımda bulunmuşlardı ama bu bir bildiri havasında yorumlanmamıştı. Emekli büyükelçilerin bu konuda görüşü neyse, emekli amirallerin de görüşleri aynı ölçüde doğrudur. Hem meslekleriyle ilgili hem uzmanlık alanları hem de ulusal güvenlik meselesi bu. Burada görüş bildirmeyecekler de nerede görüş bildirecekler? Bu metinde belki bir husus açıklanmaya muhtaç. O da saat konusu. Yani zamanlaması gerçekten 23.17 Cumartesi gecesi. Emekli amiraller bunu 23.17'de değil de öğlen saatlerinde yayınlasalar Büyükelçi bildirisiyle aşağı yukarı aynı kıvamda olacak diyor İsmail Saymaz. Ben bunu sordum amirallere, neden böyle bir şey oldu? Bu bir kere WhatsApp grubunda hazırlanmış. Adı da Emekli Amiral WhatsApp grubunun. Bir süredir bu konu üzerinde konuşuyorlarmış. Ama büyükelçiler bildiri yayınlanınca, yani Büyükelçilerin bildirisi yayınlanınca amiraller biz niye duruyoruz diyerek bildiriyi hazırlamaya başlamışlar. Taslağı orada şekillendirmişler. Ete kemiğe bürünmesi akşamı bulmuş. Bitirmişken yayınlayalım demişler. Zamanlamasına da pek bakmamışlar diyor İsmail Saymaz emekli amirallerden aldığı bilgide. Ama yazısının sonunda çok ilginç bir iki saptaması var. Amiralin bırak emeklisini, muazzafı nasıl darbe yapacak ki? Denizaltı ile darbe mi olur? Dünya tarihinde Bahriyelilerin yaptığı bir darbe olmadı. Kasımpaşa tersanesinden taka kaçırıp darbe mi yapacaklar diyor İsmail Saymaz. Ve bakın önemli bir açıklamada, önemli bir yazı bugün Cumhuriyet Gazetesi köşe yazarı Orhan Bursalı'dan geldi. O meseleye iki türlü yaklaştı. Bir, buradan bir darbe söyleminin çıkamayacağını. İki, amirallere yönelik de bazı sözleri vardı. Faik Öztrak gibi. Önce anayasamızın 26. maddesini hatırlattı Orhan Bursalı ve dedi ki 26. madde şunu der. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğini de kapsar. Bu anayasal bir hak. Düşünce özgürlüğü. Evet, yani amiraller de bu ülkenin insanı. Amiraller de bu ülkeye uzun yıllar emek vermiş, hizmet etmiş ve dolayısıyla da işte kaba güce başvurarak bir iş yapmıyorlar. Görüşlerini ortaya koyuyorlar. İşte bugün bu düşünce de çok tartışıldı ve gazetelere yansıdı ve diyor ki Orhan Bursalı, biliyoruz bu maddeyi askıya almış durumda iktidar. Bu maddeyi şuna dönüştürdü diyor Orhan Bursalı iktidar için. Kimse düşünce ve kanaatlerini ne tek başına ne de toplu olarak yayamaz. Bizden izin alınmalıdır. Bu konuda kesinlikle bir serbesti yoktur. Ve diyor ki iktidar emekli amiraller bu ülkenin yurttaşı değildir diye düşünüyor. Emekli olsalar bile bizim emir ve talimatımız altında hareket etmek zorundalar diye düşünüyor. Yani burada bu açıklamadan bir darbe imasının çıkmayacağına yönelik uzun bir yazı ama o yazının sonunda bu defa emekli amirallere dönüyor ve diyor ki siyasetin rolünü çalmayın. Orhan Bursalı yazının bu bölümünde de şu görüşleri ifade ediyor. Ama yine de iktidara karşı mücadele siyasetin konusudur.
Amirallerin toplu bildirileri değil. Muhalefet partileri bu süreci inşa ediyorlar. Amirallerin haklarını sonuna kadar savunsak da çok kritik, çok zor koşullarda ve büyük baskılar altında inşa edilen muhalefetten rol çalacak gibi görünecek bu tür girişimleri şu aşamada yerinde bulmuyorum. Ben tüm amirallere bireysel olarak muhalefet partilerine katılıp aktif politikaya destek olmalarını sağlık veriyorum. Ellerini siyasetin taşları altına soksunlar, toplu bildirilerin değil. Evet, burada da emekli amirallere yönelik Orhan Bursalı'dan eleştiri var. Yine bütün bu hengamenin arasında gümbürtüye giden bir açıklamaya değineceğiz. O da TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'dan geldi. Dedi ki, öte yandan AKP'nin bu bildiriye hazırlıklı olduğunu ve bu bildiriyi kullanarak bir tasfiye operasyonu gerçekleştireceği görülüyor. TKP Genel Sekreteri Okuyan böyle diyor. Bir aydır söylüyoruz diye devam ediyor. Türkiye Karadeniz'de dengeleri değiştirecek hamlelere soyunuyor. Bunun iktidar bloğunun iç dengelerinde önemli yansımaları olacağı muhakkak. AKP Rusya ile yakın işbirliğini savunan unsurlardan kurtulmak durumunda. Herkes bildiriyi tartışıyor ama kimse meselenin özüne değinmiyor. İktidar Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilim noktalarına Türkiye'yi yerleştirmiş durumda ve bu tamamen NATO'cu, Amerikancı bir hamle. Dedik ya, adeta bugün haber bombardımanı vardı ve bir gelişme daha, o da emekli 120 milletvekilinden, eski parlamenterden geldi. Onlar bir bildiri yayımladılar ve 104 emekli amiralin Montrö bildirisine destek veriyoruz dediler. Emekli amirallerin demokratik haklarını kullandıklarını söylediler. O bildiride dikkat çekilen bütün tehlikeleri gördüklerini ve kaygılandıklarını ifade ettiler. İşte siyasetin gündeminde bugün Montrö bildirisi bütün hızıyla tartışıldı ve şu anda da Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltına alınan, az önce söylediğimiz gibi 10 emekli amiralin sorgusu devam ediyor. Biz gelişmeleri size şimdi olduğu gibi sıcağı sıcağına aktarmaya devam edeceğiz.